Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 30. cüzün 18. sayfası Kadir Suresi. Kadir Suresi sıralama olarak Kur'an'ın 97. sırasında yer alıyor. İnne enzelnahu fi leyletil kadr. Biz onu Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Suresinin 1. ayet-i kerimesi. Kadir Gecesi nedir biliyor musun? Kadir Gecesi 1000 aydan hayırlı bir gecenin adıdır. Bu gece elini açanın eli boş çevrilmez. Gönlünü açanın gönlü boş çevrilmez. Bu gece kimse geri çevrilmez. Ey Rabbimiz! Biz günahlarımızın çokluğundan dolayı senin rahmetinden ümitsiz değiliz. Zira senin rahmetin bizim günahlarımızın tamamını silecek kadar büyüktür. Sen kendini Rahman diye tanıttın. Sen affetmek için sebep ararsın. Biz daim günah işleyen olsak bile sen de daim affedensin. Bize Kadir Gecesi gibi 1000 aydan daha hayırlı bir gece vermen bile rahmetini anlamaya yeter. <clears throat> Biz bilerek, bilmeyerek, unutarak, kasıtlı olarak gizli veya açık bir şekilde günah işledik ve işlemeye de devam ediyoruz. <clears throat> Ama senin rahmetin her gece tecelli ediyor. Sen şu Kur'an'da kendini Rahman diye, Rahim diye tanıttın. Rauf diye, Gafur diye, Afu diye tanıttın. Bunlar hep senin affetmenin büyüklüğünü gösteriyor. Ve dedin ki, ey nefislerine yazık etmiş, haksızlık etmiş kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Hazreti Adem ve eşi şöyle demişti, şöyle dua etmişlerdi. Ey Rabbimiz, biz kendimize yazık ettik. Sen bizi bağışlamaz ve bize acımaz isen biz gerçekten zarar edenlerden oluruz. Hazreti Nuh Aleyhisselam dedi ki, Rabbinizden istiğfar talebinde bulunun. Zira o çok bağışlayandır. Ey Rabbimiz, biz de nefislerimize, nesillerimize yazık ettik. Eşimize, komşumuza, annemize, babamıza, kardeşlerimize, dostlarımıza ve akrabalarımıza haksızlık ettik. Sen bizi bağışla. Biz seni tanımada ve anlamada o kadar cahiliz ki senin affedici olduğunu da bilmiyoruz. Bize seni tanıma fırsatı ver. Bize şuur ver, basiret ver. <clears throat> Ey Rabbimiz, Kadir Gecesi demek, kadrini bilmek demekti. Ama biz senden gelen hiçbir şeyin kadrini iyi bilemedik. Kur'an'ın kadrini bilemedik. Peygamberin kadrini bilemedik. Senin kadrini bilemedik. Verdiğin nimetlerin kadrini bilemedik. Verdiğin rızkın, sağlığın, kuvvetin kadrini bilemedik. Ey Rabbimiz, günahlarımız denizlerin köpüğü kadar olsa, kumların adedince olsa, yaprakların sayısınca olsa, yıldızlar kadar olsa, sayısız olsa senin rahmetin hepsine yeter. Biz günaha alışkın olduk diye Bizi nefsimizle bırakma. Bizi nefsimizle bırakma. Bizi Kadir gecelerinden mahrum eyleme. Ey Rabbimiz, geçmişte işlediğimiz, gelecekte işleyeceğimiz, bildiğimiz ya da bilmediğimiz, hatırladığımız ya da hatırlamadığımız, açıkça ve gizlice işlediğimiz ne kadar günahımız varsa affeyle. Allah'ım sen afu ve kerimsin, affetmeyi seversin. Bizleri affet, affet. Amin. 98. Sure Beyyine Suresi. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti ulâike hum hayrul beriyye. İman eden ve salih amel işleyenler yeryüzündeki canlıların en hayırlısıdır. Beyyine Suresinin 7. ayet kerimesi. Allah katında değerlendirme ölçüsü farklıdır. İnsanlar açısından iyi ve kötünün kıstasları farklıdır. İnsanlar iyi insan olmayı, aynı dili konuşuyor olmak, aynı ülkenin insanı olmak, aynı partinin veya grubun insanı olmak ve benzeri ölçütlerle değerlendirirler. Ama Allah katındaki ölçü bu değildir. Allah katındaki ölçü iman ve salih ameldir. Allah katında en değerli olanınız, en takvalı olanınızdır buyurmuştur Rabbimiz. Allah-u Teala bizleri gönderdiği dinden razı olan kullarından eylesin. Amin. 30. cüzün 19. sayfası Zilzal Suresi sıralama olarak 99. sırasında yer alıyor. Ve kâlel insanu mâ leha. İnsan ne oluyor diye soracak. Zilzal Suresinin 3. ayet kerimesinde ey insan, yer gök kopuyor, yıldızlar dökülüyor, dağlar yerinden sökülüyor, depremler oluyor, denizler kaynıyor, her taraftan çığlık sesleri yükseliyor, göz gözü görmüyor, her taraftan alevler yükseliyor, inkar ettiğin kıyamet kopuyor, ebedi sandığın evren son buluyor, güvendiğin dağlar toz duman oluyor, kaçacak ne bir kara ne de bir deniz. Karalar paramparça, denizler ise kaynıyor. Ey insan ne oluyor diye soruyorsun ya, işte kıyamet kopuyor. Artık bugünden sonrası konuşma sırası sende değil. Yeryüzü konuşacak, yeryüzü üstünde olan bitenleri anlatacak. Kim nerede ne yapmışsa yeryüzü bunu haber verecek. Zira Rabbin ona bunu emretti. Rabbin emretti mi dağlar da konuşur, eller de konuşur. Artık herkes milletine göre değil, imanına ve amellerine göre sınıflandırılacak. Herkes kendi amelini görecek. Zerre kadar kötülük yapan onu görecek. Zerre kadar iyilik yapan onu görecek.
Kimsenin milim kadar sevap, yani kimsenin milim kadar sevabı zayi olmayacak, alimler, ameller noksansız tartan terazilere konulacak ve hesaplamaya başlayacak. Ne oluyor? Kıyamet kopuyor ey insan, kıyamet. Allah-u Teala bizleri kıyamet günü dehşetinden korusun. Bizleri hesabı kolay olan kullarından eylesin. Amin. 100. Sure Adiyat Suresi. İnnel insane li rabbihi lekanud. İnsan Rabbine karşı nankördür. Adiyat Suresinin 6. ayet kerimesi. En büyük nankörlük insanın Rabbine karşı yaptığı nankörlüktür. İnsanın insana nankörlüğü de kötüdür. İnsan kendisine ihsanla yaklaşan birine nankörlük etti mi kötüdür. Ama bundan daha kötüsü insanın Rabbine verdiği ihsanlara, Rabbinin kendisine verdiği ihsanlara karşı nankörlük etmesidir. Allahu Teala kuluna onca nimet verir, lezzet verir, sevinç ve mutluluk verir ama insan tüm bu nimetleri bir çırpıda unutuverir. İnsan Rabbine karşı cömert olmadan nankördür. İbadetini yapmaz, infak etmez ve amellerine riya katar. Bunun en büyük şahidi de yine kendisidir. Allahu Teala kuluna yüzlerce nimet verir. Kul bunlara şükretmez de ondan sadece bir nimeti alınca kul nankörlük eder. Eline nimetler geçince sevinir ve şımarır. Ama elinden nimet alınınca da nankörlük eder. Allahu Teala şükreden kullarını azap etmeyecektir. Allahu Teala bizleri şükreden kullarından eylesin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.